Sekizinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılıda hocamız bunu sorar. Nedir? Söz sanatları. Arkadaşlar söz sanatları L G S'de de geliyor ama yazılılarda hocalarımız mutlaka soruyor. Şimdi numaralanmış dizelerde hangi söz sanatlarına başvurulduğunu aşağıda belirtilen yerlere yazınız demiş. Dinamo Soru Bankamızdaki yazılı provalarından aldığımız bir soru. Kızılırmak bu mevsimde hırçın akar demiş. Şimdi Kızılırmak akıyor, tamam. Kızılırmak'ın akması normal bir şey. Tamam, nehir akar zaten. Ama hırçın demiş. Hırçınlık insana özgü bir şey. Bir nehir hırçın olamaz ki. O zaman burada insana ait bir özellik cansız bir varlığa, yani Kızılırmak'a verilmiş. Kişileştirme yazıyorum. Hatta Arapçasını yanına ekliyorum. Teşhis arkadaşlar. İçerim yanıyor, dışarım serin. Ha, şimdi burada bak, yanmak ve serin olmak. İç ve dış. Burada yanmak ve serin olmak belki tam zıt değil ama iç ve dış zıt. O zaman burada zıt ifadeler birbiriyle kullanılmış. Tezit yani tezat diyoruz. Esas tezit diye ben aklınıza kalsın diye söylüyorum ama sakın sınavda tezit <laughs> yazmayın. Tezat. Gözüm yaşı değirmeni yürütür. Allah Allah. Şimdi eskiden su değirmenleri vardı. Böyle nehirden gelen şey su bu değirmeni yürütüyordu. Ama bayağı bir su akıntısı olması lazım ki değirmen yürüsün. Bu adam da gözlerinin yaşını o kadar abartmış ki gözümün yaşı değirmeni yürütür diyor yani. Birazcık abartmışsın. O zaman buraya biz abartma diyoruz. Adam derdini fazlasıyla e, bizlere anlatmaya çalışıyor. Bunun Arapçası da mübalağa. Gönlüm bir serçe gibi hafifti. Arkadaşlar gibi gördüğümüzde hangi söz sanatı vardı? Tabii ki de benzetme. O zaman buraya da benzetme yazıyorum. Gönlündeki e, hafifliği serçenin hafifliğiyle benzer tutmuş. Yani gönlüm serçeye benziyor demek istiyor esasında. Benzetmenin de Arapçası teşbih. Bunu unutmayalım. Hepinize yazılarınıza başarılar.